Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kendisini zikretmekle kalbimize huzur veren, neşe veren Allah'a hamdolsun. Her duruma rıza göstermeyi bize öğreten Resulüne salat ve selam olsun. Terbiye alimleri farklı bir bakış açısıyla kalbi üç kısma ayırırlar. Birincisi müteberrim olan kalp, ikincisi sabırlı olan kalp, üçüncüsü rıza makamında olan kalp. Bunlar ne demek? Hocasıyla, hacısıyla, maalesef ilim sahibiyle, cahiliyle, genciyle, yaşlısıyla psikologların, hatta ve hatta psikiyatrların kapısını çalar olduk. O psikiyatrların vermiş olduğu uyuşturucu gibi olan ilaçları alarak kendimizi rahatlattığımızı düşünürken hem bedenimizi hem kalbimizi öldürür olduk. En çok izlenen, en çok okunan bölümler maalesef bunlar oldular. Bize ne oldu? Kalbi en güzel şekilde temizleyen, insana en mükemmel bir şekilde huzur veren Kur'an-ı Kerimken, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetleriyken bize ne oldu da biz bu hale geldik? Derdimizin dermanını kalbi hasta olan insanlardan talep ederek iyileşmeyi umut eder olduk. Çünkü biz kitabımızı tanıyamadık. Biz Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi tanıyamadık. Bu sebeple maalesef bu durumdayız. Ama Allah'ın izniyle bu derslerde bu işleri öğrenip tatbik ederek artık onlara ihtiyacımız olmadığını hep beraber öğrenmiş olacağız. Üçe ayırdı dedik alimler kalbi. Birincisi müteberrim. Ne demek müteberrim? Şikayetçi, mızmız. Artık gençlerimiz bile melankolik takılıyor. <laughs> Ne oldu? Moralim bozuk. Ne oldu? Keyfim yok. Ne oldu? İnanın öyle. Gençlerimiz de öyle, yaşlılarımız da öyle. Melankolik takılmaya başladı. Şikayetçi, mızmızcı kalp. Hiçbir şeyde huzur bulmaz. Bu kalp sahibi olmaktan Rabbim bizi muhafaza etsin. Bu haramdır. İkincisi sabırlı olan kalp. İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri kişi Resulullah Efendimiz'e 7 mertebede tabi olur buyuruyor. 7 mertebede Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme uymak vardır. Birinci mertebede zahir olarak Resulullah Efendimiz'e uymaktır buyuruyor. Zahir olarak ne demek? Gözle gördüğümüz, elle tuttuğumuz, hissettiğimiz her şey 5 duyu organımızla. Yani bu namazımız zahirdir, orucumuz zahirdir, zekatımız zahirdir, sarığımız, şalvarımız, cübbemiz, çarşafı şerifimiz zahirdir. Bunlar görünen şeyler. Ve İmam Rabbani Kuddise Sirruhu Hazretleri buyuruyor ki bu mertebede alim de, abid de, zahid de eşittir. Yani 2-3 şey bilmek veya çok alim olmakla ikinci mertebeye insan ulaşmaz. Hani biraz ilim sahibi olunca biz efendime söyleyeyim elit tabakayız, üst tabakayız. Onlar avam halk falan. Sakın öyle bir yanılgıya düşmeyelim. Bu dereceleme öyle değil.
İmam-ı Rabbani Kuddise Sirruhu bu mertebedeki kalp hala inkarında, tuğyanında devam eder buyuruyor. Yani sabreden kalp bir yönüyle yine itiraz içerisindedir aslında. Halbuki neyle münakaşa ediyor? Neye karşı gelmiş oluyoruz? Allah'ın hakim, her ne iş yaparsa yerinde yapar olan o vasfına itiraz etmiş oluyoruz. Allah hata etmez. 5 yerde Vallahu ya'lemu entum la ta'lemun. Kullarım ben bilirim siz bilmezsiniz buyuruyor. Ama ona teslim olamıyoruz. Bu meseleye misal olarak alimler şunu misal verirler. Mesela uçağa bindi bir kimse. İlk defa uçağa biniyor. Yanında defalarca uçağa binen bir kimse var. Hava boşluğuna düştü uçak. Bir korku başladı adamda. Eyvah ne oldu? Öleceğiz, gideceğiz. Kalbi çarpıyor. Yanındaki ya bir şey olmaz diyor. Bu hava boşluğuna düştü, birazdan geçer diyor. Ne uçaktan inebilir, ne atlayabilir, hiçbir şey yapamaz. Bu olayı yaşayacağız. Yaşayacağız arkadaşlar. Sabredersek, kendimizi strese sokmadan, bunalıma sokmadan zorlanacağız ama geçecek. Ama maalesef sabır sahibi olmayınca birincideki gibi müteberrim, mızıkçı, şikayetçi oldu mu hem sağlığımızı bozuyoruz hem başkalarına zarar veriyoruz. Üçüncüsü rıza ya sahip olan kalp demiştik. Allah'ım kalplerimizi onlardan etsin. Alimler o kalbi nasıl tanımlıyor biliyor musunuz? Allah ne hüküm verirse versin sevinç ile onu karşılayan kimse. Yunus'un biliyorsunuz uzun bir şiiri var. Ben sadece dörtlüğünü ifade etmiş olacağım. İster cefa ister sefa, bana seni gerek seni. Bir dert gönder yahut deva, bana seni gerek seni. Yani onlar için dert, bela, sıkıntı her şey o ki Allah'tan geliyor, sevgiliden gelen sevgilidir diyor. Çok zengin de olsa değişmiyor, fakir de olsa değişmiyor. Resulullah Efendimiz öyle değil miydi? Aç kaldı günlerce, kalbine taş bağladı. Öyle zenginlikler verdi ki ganimetler savaşlarda çok zengin oldu. Ama hiçbir şey değişmedi. Ne kalbi değişti, ne hayat tarzı değişti. Allah'ım bize bu rızayı fazl-ı kereminden ihsan eylesin. O birincisi maalesef bizde ağırlık basıyor kıymetli kardeşlerim. Birincisi haramdır. Sabır sahibi olmak vaciptir. Üçüncüsü müstehaptır. Yani olursa alvil ala olur. O yüksek bir mertebedir ama Allah'ın fazl-ı keremden bizlere ikram eylesin. Birinci mertebede olan müteberrim kalp dedik ya, mızmızcı şikayetçi. Kur'an-ı Kerim'de sevgili Allah'ımız وَمِنَ النَّاسِ, insanlardan bir takım kimseler vardır ki men ya'budullaha ala harfin, Allah'a kıyısından köşesinden ibadet eder. Fe in asabehu hayrun itma'enne bih. Eğer ona bir hayır dokunursa oh keyfine diyecek yok, huzurlu olur. Para var, sıhhat var, imkan var, makam var.
Alkış var, övgü var, huzurludur, keyiflidir. Ama ve in asabethu fitnetun, ona bir fitne, bir musibet, bir bela isabet edecekse inkalebe ala vecihih, gerisin geriye döner. İbadeti unutur, Allah'ı unutur. Hani Allah, hani peygamber, hani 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 bu değerler, hani cennet, cemalullah. Hepsini terk eder, imanını bile bırakır. Münafıklar hakkındadır bu ayet-i kerime. Bu kimseler hasirat dünya vel ahire. Dünyalarında, ahiretinde kaybederler. Allah muhafaza etsin ki zelke huvel husranul mubin. Bu en büyük bir zarardır. Allah'ım Celle Celaluhu başımıza gelen sıkıntılara şikayetlenmekten bizleri muhafaza eylesin. En azından Allah'ımızdan sabır istiyoruz ki sabır istenmez. Burayı iyi anlayalım. Yani sabır istemek demek bela istemek demektir. Allah'tan biz afiyet istiyoruz ama bizi imtihan ettiği şeylere karşı da Rabbim sabırlı olmayı bizlere nasip eylesin ve en üst mertebe ki Rabbim rıza makamında her yaptığı şeyi hoş karşılamayı bizlere ikram eylesin. Son olarak dünyada ne yaşarsak yaşayalım. İster müteberrim kalbe, şikayetçi kalbe sahip olalım. İster sabır sahibi olan kalbe, ister rıza. Dünyalık üçünde de sonuç değişmez. Hasta olacaksak olacağız. Çocuğumuz ölecekse ölecek, iflas edeceksek edeceğiz. Bütün bela ve musibetler yaşanacak arkadaşlar. Ama razı olan huzurla geçirecek. Hiç etkilenmeyecek. Sabırlı olan zorluk çekecek ama ahiretini kurtaracak. Dünyada da bir nebze teselli olacak ama mızmız olan dünyasını da kaybedecek, ahiretini de kaybedecek. Allah'ım ne olursun yardım et. Fazl-ı kereminden bizlere rıza sahibi olan kalpler ikram eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Evet. Bu kaç puan?